Sıka sıka ağzımızda diş kalmadı. Daha ne kadar sıkacağız? Daha ne kadar mutfaktan, elektrikten, ısınmadan tasarruf edeceğiz? Kombiyi en düşükte yakıyoruz. sekiz yüz lira. Bugün herkes zamlı doğalgaz faturalarını aldı. Geçen ayın en az iki katı ödeyeceğiz. Asgari ücrete yüzde kırk, yüzde elli zam yapmışlar. Çok teşekkür ederiz. Daha asgari ücreti almadan hepsi bitti gitti. Elektrik faturası. Ya yüzde üç yüz zam mı olur? Nasıl ısınacağız? Nasıl akşam oturacağız evde? Evet, evlerimizde oturamıyoruz. Akşam elektriği yakamıyoruz, doğalgazı yakamıyoruz. İşte o yüzden buradayız. O yüzden buraya geldik, soğukta bile olsa oturuyoruz ki birileri bir şey desin. Artık bu zamlar yeter. Enerji şirketlerinin, patronların, sermayedarların borçlarını ödemekten bıktık, usandık. Sizin sermayeye, şirketlere verdiğiniz sözlerin bedelini ödemekten bıktık, usandık. Geçinemiyoruz. Bu çığlık sadece üç beş tane insanın değil, koca bir ülkenin çığlığı.